Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Ekim 2025 bayi pazarlıklı fiyatıyla Renault Megane. Megane satış listelerinin zirvesinde, Türkiye'nin en çok satan otomobili oldu Eylül ayında. Ekim ayına geldiğimizde fiyatlaması nasıl? Şimdi önce liste fiyatına, sonra özellikle en uygun fiyatlı otomatik şanzımanın bayi pazarlıklı fiyatına değineceğim. Megane fiyat listesinde artık 2-3 aydır satışta olan manuel şanzımanın da listeye eklendiğini, 1 milyon 699 bin liralık fiyat gözüktüğünü görüyoruz. Ama burada bizim bakacağımız Touch 1.3 TC EDC 140 beygir. Liste fiyatı 1 milyon 902 bin 900 lira olan otomatik şanzımanlı Megane Touch paket bayi pazarlıklı 1 milyon 695 bin lira. Yani manuel şanzımanlı kardeşi seviyesine kadar fiyatlanıyor. Burada da 200 bin liranın biraz üzerinde bir indirim karşımıza çıkıyor. Megane Sedan ile ilgili sizlerin de bayilerden aldığınız pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bilgilenmiş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.